Videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Bu videoyu izleyen yüz kişiye elli Robux göndereceğim. Ve tek yapmanız gereken kanalıma abone olmak, videoya like atmak ve yorumlar kısmına Roblox isminizi yazmak. Sonra Roblox grubuma girmek, link açıklama kısmında var. Bol şanslar. Bu ne ya, havaya bak. Uyuyakalmışım ya, video çekecektim. Hemen gideyim elimi yüzümü yıkayayım da bir videoya başlayayım ya. Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bir dakika, böyle olmadı. Böyle daha iyi. Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da güzel bir avatar yapacağız arkadaşlar. Eklentilerimi çıkardım. Saç olsun, burada pet olsun. O tarz ıvır zıvırları çıkardım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte havalı bir erkek olacağız. Ve çok güzel kızları etkileyebilirsiniz. Millet sizi görünce diyecek ki vay şuna bak ya, karakteri ne güzel diyecek arkadaşlar. Hepsi takip edecek oyunda. Kızlar da size yazacak. Çok güzel tavlayabileceksiniz arkadaşlar. Ben videoyu fazla uzatmak istemiyorum ve kodları vermek istiyorum hemen arkadaşlar. Bu şekilde bir dakika buraya gelelim. Buradan I D kısmı arkadaşlar. Benim not defterime kayıt almıştım, onu açayım hemen. Evet arkadaşlar, not defterini şuraya açayım hemen, bir dakika. Not defteri burada arkadaşlar. Kodu kopyaladım. Yapıştırdım. Ve gördüğünüz gibi güzel bir üst oldu arkadaşlar. Bu ne böyle okul çocuğu gibi dersiniz arkadaşlar. Daha kodlar geliyor, merak etmeyin. Evet, göz gibi arkadaşlar altımız da geldi. Güzel bir kot pantolon. Ve üçüncü kodu yapıştırıyorum. Güzel bir saçımız geldi yavaştan. Kılık kıyafet oturmaya başladı. Gözlük de geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz ki kızlar gözlüklü erkekleri sever. Güzel bir kulaklık da geldi. Arkadaşlarınıza da hava atabilirsiniz artık. Ve son kodumuzu da girdik. Gördüğünüz gibi güzel bir ceket bağladık arkadaşlar belimize. Tabii siz bu karakteri ince yaparsanız daha iyi gözükebilir bence. Gördüğünüz gibi ben bayağı beğendim. Hatta şöyle döndüreyim arkadaşlar size. Şu şekilde üç yüz altmış. Bence bayağı güzel. Siz nasıl buldunuz? Beğendiyseniz siz de bunu kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bakalım kızlar bu karakterimizden etkilenecek mi arkadaşlar? İnşallah Türktür ya. Bu benim internetim mi kötü? Galiba benim internetim kötü. Ya da şu karpuz adamın interneti kötü, anlamadım. Bakalım arkadaşlar bu yabancı mı Türk mü? Bunu bir etkilemeye çalışalım. Arkadaşlar bence bu etkilendi ama bize cevap vermiyor. Naz yapıyor arkadaşlar, anlarsınız ya. Aa, merhaba yazdı arkadaşlar. Göz gibi çok basit. Buna soralım. Neyse sormayayım arkadaşlar. İngilizcem kötü zaten. Ben bunu kaçıyorum arkadaşlar. Dur bir sorma diyeceğim. How, what you think about my outfit? Arkadaşlar az buçuk İngilizcemle bir şeyler deniyorum. Kıza soralım. Outfit'imi yani yaptığım avatarımı nasıl buldun diye soruyorum arkadaşlar. Bakalım ne diyecek. Onu eve atacağız arkadaşlar, anlarsınız ya.
Wow, çok güzel oldu bence ya. Evet arkadaşlar, göz gibi kızın mesajından anlayacağınız üzere çok beğenmiş. Öyle dedi. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Biraz kısa oldu, kusura bakmayın. Bir sonraki videoda yine kodlar göstermemi istiyorsanız videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.